Merhaba arkadaşlar. Bugün relative clauses konusunu işliyor olacağız. Şimdi relative clause dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken temel şeyleri ekranda görüyorsunuz. Who, whom, whose, which, that, where. Bunun yanı sıra when ve what da var. Ancak ben when ve what'ı bugün işlemeye uygun bulmadım, görmedim. Hemen uzatmadan başlayalım. Şimdi Harry Potter filminden bir yapıyla e, dersimize giriş yapıyoruz. Şimdi Voldemort ile Harry Potter arasında geçecek olan diyaloğa bir göz atalım.
Harry Potter, the boy who lived, come to die.
Evet. Şimdi burada hemen ne dediğini bir inceleyelim. The boy who lived has come to die. Aslında orada has demiyor ama e, gramatik olarak onu has'miş gibi kabul etmek durumundayız. The boy who lived has come to die cümlesinde buradaki who lived aslında bir relative clause'dur. Detayına birazdan gireceğiz. Şimdi biz öncelik olarak nerede bu relative clause'ları kullanırız onunla başlayalım. üç ana başlık altında inceleyeceğiz. Birinci olarak to join two sentences, yani iki cümleyi birleştirmek için. Örneğimize bir bakalım. I bought a new gaming P C. It is very fast. Yeni bir oyuncu bilgisayarı aldım ve çok hızlı dedim. I bought a new gaming P C which is really fast dedim. Ne yaptım? İki tane cümleyi tek cümleye çevirdim. Ne yaparak? Bir relative clause kullanarak. İkinci olarak to make clear which person or thing we are talking about. Yani bahsettiğimiz kişi veya şeyi daha da netleştirmek için, yani daha da detaylandırmak için kullanıyoruz. Örnek olarak he is the man who helped me. O bana yardım eden adam. Şimdi bir adam var. Bu adamın özelliği ne? Bu adamın farklı kılan şey ne? Bana yardım etmiş olması. Yani onu biraz daha detaylandırıyorum, daha netleştiriyorum. Adam dersem net olmaz ama bana yardım adam dersem herkes bunun kim olduğunu anlayabilir. Veyahut da that's the boy whose father is a footballer. Bu babası futbolcu olan adam. Şimdi burada direkt that's the boy deseydim, yani çocuk, hangi çocuk? Bunun özelliği ne? Whose father is a footballer dediğim zaman babası futbolcu olan çocuk. Yani onu diğerlerinden ayıran bir özellik olarak ortaya çıkıyor. Üçüncü olarak to give more information, yani daha fazla bilgi vermek için. Örnek olarak Alex, who is thirty-eight, has just retired from football. otuz sekiz yaşında olan Alex daha henüz yeni futboldan emekli oldu. Veyahut da my friend Jack, who is a smart guy, went to Harvard University. Zeki bir çocuk olan arkadaşım Jack Harvard Üniversitesi'ne gitti. Burada ne yaptım yine? Jack'in ekstra bir özelliğinden bahsettim. Yani Jack'in direkt Harvard Üniversitesi'ne gitmesinden ziyade ona ek bir özellik daha kattım. Onu vurguladım. Nedir? Onun zeki olması veyahut da Alex'in otuz sekiz yaşında olmasını vurgulamış oldum. Ek bir bilgi verdim.
Şimdi relative clause'larımızı bir inceleyelim. Neyi nerede kullanıyoruz? Biz e, insanlar için who veyahut da that relative clause'unu kullanıyoruz. E, insanlar veyahut da nes bir şeyler için possessive anlamda, yani possessive yani sahiplik demek. Sahiplik bildiren bir yapı varsa birazdan inceleyeceğiz. Biz whose'u kullanıyoruz. Whom'u da kullanabiliyoruz. Who'nun yerine whom'u kullanabiliyoruz. Whom kullanıldığı zaman daha da resmi bir anlam ortaya çıkıyor. Yani who ile whom'un birbirinin yerine kullanabilirsiniz. Ee, ama burada bir detayımız var. When it is the object of the verb. Yani burada eğer relative clause'umuz bizim nesne yerine geçiyorsa biz whom'u kullanabiliyoruz. Who'nun yerine. Ee, which or that e, insan dışı her türlü varlık için which veyahut da that kullanabiliyoruz. Ve son olarak da where, yani where'i de biz places yani yer ve mekanlar için kullanabiliyoruz. Şimdi gelelim defining relative clause'la başlıyoruz. Arkadaşlar, biz relative clause'ları defining ve non-defining diye ikiye ayırıyoruz. Define tanımlamak demek. Non-defining tanımlanmayan demek. Şimdi bakalım. We use defining relative clauses to make clear which person or thing we are talking about. Biz defining relative clause'ları bahsettiğimiz insanın veyahut da insan dışı varlığın biraz daha netleştirilmesi, hani belirgin hale getirilmesi için kullanıyoruz. Mesela şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey neydi? İnsandan bahsediyorsak who, that, işte insan dışıysa which, that falan kullanıyorduk. Buraya da dikkat edelim. John Dalton is the man who discovered atom. Şimdi John Dalton atomu keşfeden kişidir, adamdır. Şimdi John Dalton is the man dediğim zaman John Dalton bir adamdır, evet. Ne özelliği var bu adamın? Atomu keşfeden adam. Yani burada ne yaptım? Adamın bir özelliğini vurgu, vurgu yaptım. Adamı biraz daha öne çıkardım. A veterinary is a person. Veteriner bir insandır. Evet, tamam, bir insandır. E, ne özelliği var? Who treats animals. Hayvanlara tedavi eden bir insandır. Burada ne yaptım? Onun bir özelliğini biraz daha ön plana çıkardım. Neyi kullanarak? Relative clause kullanarak. I visited the house which I saw in Harry Potter movies. Harry Potter filmlerinde gördüğüm evi ziyaret ettim. Şimdi burada direkt evi ziyaret ettim desem hangi ev? Ne özelliği var bu evin? Harry Potter filmlerinde gördüğüm ev. Neye göre who, which kullanıyoruz? Bakın, kırmızıyla olan yerlere göre. Adam ne? İnsan. Kişi, insan. House bir nedir? E, nesnedir. O yüzden ne yaptım? Which ile kullandım. This is the woman whose husband is a lawyer. Şimdi bu whose'un detayını birazdan anlatacağım ama şöyle özet geçeyim. Burada neden who yerine whose kullandım? Burada kadından ziyade kadının kocasından bahsediyorum. Yani kadının sahip olduğu bir şeyden bahsediyorum. O yüzden who diyemiyorum. Bu e, kocası avukat olan kadın. Bakın, direkt kadından bahsetmiş olsaydım who kullanabilirdim. Ama kadının sahip olduğu bir şey ne? Kocası. Kadının sahip olduğu bir şeyden bahsediyorsam whose kullanmam gerekiyor. Bu kocası avukat olan kadın.
Şimdi biz az önce de bahsettiğim gibi who ve which'in yerine that kullanabiliyoruz. Nerede? Defining relative clause'da. Altını tekrar çiziyorum. Defining'de who ve which'in yerine that kullanabiliyoruz. Ama non-defining'de bunu yapamayacağız. John, ne demiştik? John Dalton is the man who discovered atom demiştik. John Dalton is the man that discovered atom. I visited the house that I saw in Harry Potter movies demiştik. Ne yaptık? Burada yine ne? Ne yaptık? Which'in yerine that koyarak bunun yerini değiştirmiş olduk. Şimdi gelelim non-defining relative clause'a. Burada dört tane kuralımız var. Birinci olarak biz non-defining clause'u daha fazla bilgi vermek için kullanıyoruz. Yani biraz daha şova kaçmak için kullanıyoruz. İkinci olarak şova kaçacağımız bu ek bilgiyi biz iki tane virgül arasında kullanıyoruz. Üçüncü olarak eğer bu bunun non-defining mi defining mi olduğuna karar veremiyorsanız non-defining clause'ları cümleden çıkardığımız zaman anlam tam olarak değişmez. Yani anlam bütünlüğü korulur. Son olarak da biz de non-defining clause'da who ve which'in yerine that koyamıyoruz arkadaşlar. Örneklere bakalım. My brother Bobby who lives in China has a new job. Çin'de yaşayan kardeşim Bobby'nin yeni bir işi var. Şimdi burada şuradaki bilgi who lives in China ekstra bir bilgi. Bunu cümleden atarsam My brother Bobby has a new job. Kardeşim Bobby'nin yeni bir işi var. Evet. Anlam bütünlüğü korundu. Who lives in China dediğim zaman bu adamın Çin'de yaşadığını ek bir bilgi olarak iletmiş oluyorum. Yine ne yaptım bunu? İki virgül arasında kullandım. Kate, who lives the next door to us, is very friendly. Komşumuz olan, yani yan kapıda, yan kapımızda oturan Kate çok arkadaş canlısıdır. Şimdi burada ana olan mesaj ne? Kate'in arkadaş canlısı olmalı. Bu, burada onun komşum olmasını vurgulamam ekstra bir bilgi. My math teacher, whose name I've forgotten, was an angry woman. Adını unuttuğum matematik öğretmenim sinirli bir kadındı. Şimdi burada ne yaptım? Matematik öğretmeni sinirli olması. Ana, ana yapı bu aslında ama burada verdim adını unutması, adını unutma durumu bir ek bir bilgi. The museum where we visited two weeks ago will be demolished. İki hafta önce ziyaret ettiğimiz müze yıkılacak. Yine ne yaptım? Burada e, asıl önemli olan müzenin yıkılacak olması ama burada benim oraya iki hafta önce gitmem ek bir bilgi. I drove to Gazipaşa Airport, which was not far from Alanya. Alanya'dan uzak olmayan Gazipaşa Havalimanı'na arabamı sürdüm. Arabayla gittim anlamı var burada. Burada ana, ana cümle nedir? Benim Gazipaşa Havalimanı'na gitmem ama bunun da Alanya'dan uzak olmaması ekstra bir bilgi. Şimdi son cümlede bir şey dikkatinizi çekmiştir. Burada iki cümle, yani iki, özür dilerim, iki virgül arasında bir yapı yok. Neden? Çünkü cümlenin sonundaysa eğer benim non-defining'im iki virgül arasında koymama gerek yok. Normal virgülümü koyarım, sonuna nokta koyarım. Yine anlam değişmemiş olur. Nasıl sağlamasını yaparım? Cümleden atarım. Anlam bozulmuyorsa non-defining'dir.
Şimdi gelelim fun fact'lere. Yani birkaç tane daha ekleyeceğimiz bilgi var. İlki omission. Omission bir şeyi görmezden gelmek, çıkarmak demek. Şimdi biz bu relative clause'ları cümleden atabiliyoruz. Ama nasıl? Kuralımız ne? Eğer bizim e, relative clause'umuz cümlenin, cümlemizin nesnesi konumundaysa biz relative clause'u okumayabiliyoruz, vermeyebiliyoruz. Ama öznesi konumundaysa bunu vermek durumundayız. Mesela örneğe bakalım. The cat which comes to our garden is a Scottish Fold. Yani bahçemize gelen kedi bir Scottish Fold'tur dedim. Şimdi burada which dediğimiz the cat. The cat peki bu cümlenin neyi arkadaşlar? The cat bu cümlenin öznesi. Yani bu cümlenin öznesinden bahsediyorsam, yani benim relative clause'um özneyi tanımlıyor ise ben burada bunu atamam. Aşağıdaki cümleye bakalım. The cards which I bought from Ireland are lost. İrlanda'dan aldığım kartlar kayboldu. Şimdi buraya bakıyorum. Which dediğim şey neyi tanımlamış? Kartları tanımlamış ama bu cümlenin öznesi ne? Kartlar mı? Ben mi? Neyden bahsediyoruz burada? İrlanda'dan aldığım kartlar kayboldu. Bu cümleyi yapan, yani bu cümlenin öznesi ne? Tabii ki bu cümlenin öznesi I. Yani demek ki subject'te, subject'te bir işim yoksa ve benim relative clause'um subject'ten yani özneden ziyade nesneyi, yani fiilden, işten, yapılan şeyden etkilenen kelime grubunu veriyorsa ben burada bunu atabilirim demektir. Yani ne yaptım? The cards I bought from Ireland are lost. The cards which I bought from Ireland are lost. The cards I bought, the cards I bought from Ireland are lost. Yani ben ne yaptım? Which'i buradan atabildim. Sebebi de tekrar ediyorum. Özneden ziyade nesneyi tanımlaması. İkinci olarak e, whose'dan bahsetmek istedim bir ek parantez açarak. Şimdi whose'la who çok karıştırılıyor genelde. Whose dediğimiz yani who'nun possessive hali, yani e, iyelik, sahiplik bildiren hali. Bunu da genellikle sorusunu kafanızdan şöyle its, his, her, their falan diye toparlayarak yapabilirsiniz. İki örnek var, bakalım. I met a man who knows you. Seni tanıyan bir adamla tanıştım. Şimdi burada beni tanıyan kim? Adam, yani he veyahut da she. Neyse. I met a man whose brother knows you dediğim zaman burada beni tanıyan kim? Adam mı? Adamın kardeşi mi? Burada who diyemiyorum. Who brother diyemiyorum. Çünkü burada adamdan ziyade adamın sahip olduğu bir şey var. Buradaki sahipliği eşya gibi almayın. Yani adamın kolu bacağı olabilir, saçı olabilir, akrabası olabilir, annesi babası olabilir. Yani adamla ilgili bir şey. Yani his brother diyorum burada. His brother knows you. Not he, his brother. I met a man whose brother knows you. Seni tanı kardeşi seni tanıyan bir adamla tanıştım. Üçüncü olarak prepositions, yani bu preposition dediğim neydi? Böyle küçük kelime grupları vardır ya. From, with, in, on, at, by.
Bunlardan şimdi preposition'larla whom veyahut da which kullanacaksak e, hani böyle kalıp kelimeler var. Bunları e, clause'un başında da sonunda da kullanabiliyorum. Mesela I had an uncle in Germany from who or whom I inherited a bit of money. From whom bu bir kalıp. Hani from whom aldığım, ondan aldığım, e, Almanya'daki amcamdan para aldığım ya para miras aldığım bir amcam vardı. Şimdi burada from whom bir kalıp olduğu için bu from yani preposition'ımı ben relative clause'umdan önce de kullanabilirim. Sonra da kullanabilirim. Bakalım nasıl? I had an uncle in Germany who or whom I inherited a bit money from. Yani öncesinde de sonrasında da kullanabiliyorum. Aynı şekilde ikinci örneklere de bakarsanız aynı şeyi göreceksiniz. Ama which veyahut da who, whom'un yerine ben that kullanacaksam burada cümlenin başında yani that'ten önce bu preposition'ımı kullanamıyor, kullanamıyorum. Kural bana şunu emrediyor. Bunu her zaman preposition'ını cümlenin her zaman en sonunda kullanman gerekiyor. Mesela I didn't know the uncle that I inherited the money from. Bana miras kalan amcamı bilmiyordum dedim. Şimdi burada ne yaptım? Who, which veyahut da whom yerine that olduğu için burada öncesinde, that'in öncesinde ben e, preposition kullanamıyorum. Nedir? En sonda kullanmak zorundaydım. Aynı şekilde we can't find the chainsaw that we cut all the wood up with. Şimdi burada ne yaptım? Yine that olduğu için with'i that'ten önce değil sonuna kullanmak durumundaydım. Şimdi quizlerimize geçelim. Economics is a subject blah blah I've never understood. Şimdi ben size biraz süre vereyim. Ekonomi benim hiç anlamadığım bir derstir diyeceğim. Evet, sanırım hazırsınızdır. Şimdi burada bahsettiğim şey ne? Ekonomi. Ekonomi nedir? Ekonomi neye girer? Bir insan mı? Bir yer mi? Bir mekan mı? Bir zaman mı? Veyahut da insan dışı bir varlık mı? İnsan dışı bir şey mi? Herhangi bir şey mi? Ben herhangi bir şey dediğinizi duyar gibiyim. Yani biz peki onlara ne kullanabiliyorduk? Which veyahut da that kullanabiliyorduk. Bir sonraki soru. What's the name of the lady blah blah is wearing the blue dress? Mavi elbise giyen bayanın adı ne? Evet, cevabımıza bakalım. Şimdi what's the name of the lady? Lady dediğimiz bayan yani hanım. Yani bu bir nedir? İnsandır. Biz insanlarda ne kullanıyoruz? Who ile that kullanıyoruz. Bir sonraki soru. Harry Potter is the wizard blah blah defeated Lord Voldemort. Evet, cevabımıza geçelim. Harry Potter nedir? Yine bir insan olduğu için yine ben cevabı ne olarak vermek durumundayım? Who ve that.
Evet, bakalım. A cemetery is a place blah blah people are buried. E, mezarlık insanların gömüldüğü bir yerdir diyeceğim. Şimdi adı üstünde zaten a place diyor. Biz yerlerde ne kullanıyorduk? Tabii ki where kullanıyorduk. Evet, bakalım. This school is only for children blah blah first language is not English. Bu okul ana dili İngilizce olmayan öğrenciler içindir. Sadece onlar içindir. Şimdi burada ne kullanmam gerekiyor benim? Who that kullanamıyorum. Çünkü burada this school is only for children blah blah. Şimdi burada çocuklardan mı bahsediyorum? Ana dili İngilizce olmayan çocuklardan mı? Yani çocukların sahip olduğu bir şeyden, bir özellikten bahsediyorum. Bir sahiplikten bahsediyorum. Tabii ki sahiplikten bahsediyorum. Yani burada who that yerine zaten which that where'i zaten elemişsinizdir. Who ile whose arasında kalmışsınızdır. Burada bahsettiğim şey çocukların ana dili. Yani e, de, de, children diyorum ya. Their first language, yani their, onların dili dediğim için, yani sahiplik olduğu için burada whose kullanmak durumundayım. Evet, yine baktım öznem nedir benim? The person from blah blah I bought my car is a friend of my father's. Ee, arabayı aldığım kişi babamın arkadaşı, babamın bir arkadaşıdır. Şimdi burada kişiden bahsediyorum. Seçeneklerde who yok ama who'nun alternatifi daha resmi olanı var. Neydi o? Tabii ki whom'du. Şimdi snakes are the animals blah blah I'm most afraid blah blah blah. Şimdi burada burada bir preposition kullanmamız gerekiyor. Peki öncelikle nereden başlayalım? Snakes are the animals. Şimdi snake'i ben şuraya bir e, preposition'dan önce buraya ne koymam gerekiyor? Bir relative clause koymam gerekiyor. Ne koyarım ben buraya? That koyarım. Şimdi I'm most, most afraid. Şimdi bir şeyden korkma kalıbı neydi? Hangi preposition'ı kullanırız afraid ile? Afraid of tabii ki. Snakes are the animals that I'm most afraid of. Şimdi yılanlar benim en çok korktuğum hayvanlardır. Yine bakalım, this is Dwayne, he is the guy blah blah I go to school blah blah blah. Yani bu Dwayne, bu benim okula e, gittiğim çocuktur diyeceğim. Şimdi öncelikle e, relative clause'umla başlayalım. Dwayne, Dwayne nedir? Bir erkekti, bir insandır. Buraya ne koyabilirim? Tabii ki who veyahut da that koyabilirim. I go to school, hani onunla beraber gidiyorum ya, hangi preposition gelmeli mantık olarak? Tabii ki ile anlam vermek için with gelmeli.
Şimdi make a non-defining sentence. Biz ne yapacağız? Non-defining yapacağız. Neydi o non-defining? Böyle ekstra bilgi vermek için kullandığımız, böyle iki virgülün arasına aldığımız, cümlenin sonunda kuracaksak e, bir tane virgül yapıp noktayla sonlandırdığımız bir kalıptı. Şimdi bakalım. My brother is an architect. He lives in Hong Kong. Yani kardeşim bir mimardır. O Hong Kong'da yaşar. Şimdi ben bunu e, tek cümle haline nasıl getireceğim? Bir düşünelim bakalım. Ben size şöyle bir beş saniye vereyim. Evet, şimdi öncelikle başlayalım. My brother is dedim. E, my brother. Şimdi öncelikle my brother'la başlıyorum. Benim kardeşim. Kardeşimi hangi relative clause'da kullanmalıyım? Tabii ki who veyahut da that. My brother who lives in Hong Kong is an architect. Ne yaptım? Buradaki onun Hong Kong'da yaşaması ekstra bilgisini iki virgül arasına aldım ve is an architect'le bağladım. Ne yaptım? Asıl cümlenin ana mesajı nedir? Onun bir mimar olması. Şuradaki bilgi tamamen ekstra bir bilgidir. True or false? Şimdi bakalım, the doctor that examined me couldn't find anything wrong cümlesi sizce doğru mudur, yanlış mıdır? Şöyle bir beş saniye vereyim yine. Evet, süremiz doldu. Bu cümle tabii ki doğrudur. Bu cümlede yanlış bir şey yok. Do- doktor bir insandır. Buraya who veyahut da that kullanmam doğrudur. Burada ekstra bir bilgi, herhangi bir şey yok. Bu bir defining clause'dur. Yani ek bir bilgi yok. Tamamen doktoru tanımlamak için yapılan, kurulan bir cümledir. Yine bir non-defining yapmamız istenmiş bizden. The milk expired. Expire süresi dolmak, vakti geçmek demek. I bought it fifteen days ago. Yani bunu on beş gün önce aldım. Şimdi ben bunu tek cümleye bir çevireyim. Evet, sanırım hazırız. The milk which veyahut da that I bought fifteen days ago expired. Şimdi benim ne dedim burada? on beş gün önce aldığım süt, sütün süresi doldu. Burada ana mesaj ne? Sütün süresinin dolması ama burada benim on beş gün önce almam bir ekstra bir bilgidir. Correct the mistake, hatayı düzeltelim varsa tabii ki. Sarah's father that used to be in the army now works for a T V company. Bu cümlede bir hata var mı yok mu bakalım. Evet arkadaşlar, bu cümlede bir hata şöyle var. Bu cümle bir defining clause'dan ziyade bu bir non-defining clause. Yani burada ekstra bir bilgi var. Yani ne diyor burada? Sarah'nın babası şu an bir televizyon şirketi için çalışıyormuş. Ama buradaki verilen bir ekstra bilgi nedir? Ee, onun önceden orduda olması, asker olması. Şimdi bu orduda olma olayı tamamen ekstra bir bilgi. Yani peki ben bu ekstra bilgiyi nerede vermek zorundayım? İki virgül arasında non-defining clause olarak vermek durumundayım.
Evet, son sorumuza gelelim. My ambition is to go base jumping dedim ben. Yani benim istediğim şey, benim tutkum base jumping yapmak dedim. Base jumping yapmaya gitmek. Bunu diyen bir şahıs da diyor ki ben bir İngilizce öğretmeniyle tanıştım. Bu adamın İngilizce, bu adamın e, tutkusu base jumping yapmak. Base jumping tutkunu. Peki beni nasıl tanımlayacak? I met an English teacher, blah blah ambition is to go base jumping. Ben burada ne kullanmalıyım? beş saniye vereyim. Evet, süremiz doldu arkadaşlar. Şimdi I met an English teacher. Burada ne kullanmam gerekiyor? İngilizce öğretmeni nedir? Bir insandır, değil mi? Mantıken who'ya veyahut da that'e gitmişsinizdir ama bir daha düşünün. Burada bahsettiğim şey ben miyim? Bir İngilizce öğretmeni mi? Bundan ziyade İngilizce öğretmeninin sahip olduğu bir durum mu? Bir şey mi? Şimdi burada İngilizce öğretmenin ambition'ından, yani tutkusundan, arzusundan bahsediyorsunuz. Benden ziyade buraya odaklandığınız için burada who, that kullanmam mümkün değil. Ne kullanmam gerekiyor burada? Whose kullanmam gerekiyor. Çünkü benim sahip olduğum bir şeyden bahsediyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Ee, videoyu durdurarak izlemeyi, not almayı unutmayın. Bir sorunuz olursa, anlamadığınız bir yer olursa yorum kısmına yorum bırakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.